Ben gönüllü kitap okuyucusu oldum ve görme engelli arkadaşlarımız için onların seçtiği bir kitabı seslendirdim.
Ay Işığı Sokağı. Fırtına yüzünden geciken gemi Fransa'daki küçük bir liman.
Boğaziçi Üniversitemizin başlatmış olduğu GETEM projesi kapsamında görme engelli kardeşlerimiz için kitap okuması yaptık.
İnsanın dört sünneti. Hanımlar, beyler, aziz öğrenciler. Sizleri bu vesileyle kutladıktan sonra sözlerime başlamadan şunu arz etmek isterim.
Mekke'nin bağrında Hira'daydık. Yol aldık yorulmadık, bir olduk dağılmadık. Karanlık demeden güneş oldu, hakkı dost bildik, aşık olduk. Mekke'nin bağrında Hira'daydık. Yol aldık yorulmadık, bir olduk dağılmadık. Yedi tepe göğünde sancaktarız, Allah aşkıyla yanan pervaneleriz. Güzellerden güzel peygamberimiz, uğruna feda olsun ne varsa her şeyimiz. Yedi tepe göğünde sancaktarız, Allah aşkıyla yanan pervaneleriz. Güzellerden güzel peygamberimiz, uğruna feda olsun ne varsa her şeyimiz. Ülkemiz Anadolu, ülkümüz dünya. Onun ismiyle dolsun hep sema. Gecenin sonunda
Evet, bu haftaki bölümümüzde çöpleri topladık ve çöp kutusuna da atmayı ihmal etmiyoruz. Bir iyilik yap, dünya güzel bir yer olsun.
Onun ismiyle dolsun hep sema.
Ne yazık ki doğudaki arkadaşlarımız bizim gibi her şeye sahip değiller. Ben de bu nedenle komşumuzun akrabasına test kitabı ve bir kitap hediye ettim. Uzaktaki arkadaşıma iyilik yapmak ve bir ömürü geçirmek hakkındaki düşüncelerimi ona mektupla iletmeden edemezdim. Bu bana göre iyiliğimin manevi kısmıydı. En güzel iyilikler dışarıdan küçük ama manevi anlamda büyük olanlardır.
Karanlık demeden güneş oldu, hakkı dost bildik, aşık olduk. Mekke'nin bağrında Hira'daydık, yol aldık yorulmadık, bir olduk dağılmadık. Yedi tepe göründe sancaktarız, Allah aşkıyla yanan pervaneleriz. Güzellerden güzel peygamberimiz, uğruna feda olsun ne varsa her şeyimiz. Yedi tepe göğünde sancaktarız, Allah aşkıyla yanan pervaneleriz.
Ben kütüphaneye kitap bağışında bulundum. Bir iyilik yap, dünya daha güzel bir yer olsun.
Ülkemiz Anadolu, ülkümüz dünya, onun ismiyle dolsun hep sema. Gecenin sonunda bitmez bu rüya, ölmek yakışır mı bize, şehadet var ya. Ülkemiz
İyilik yapmaya ilk önce komşularımdan başladım.
Ölmek yakışır mı bize, şehadet var ya. Yedi tepe göğünde sancaktarız, Allah aşkıyla yanan pervaneleriz. Güzellerden güzel peygamberimiz, uğruna feda olsun ne varsa her şeyimiz. Yedi tepe göğünde sancaktarız, Allah aşkıyla yanan pervaneleriz. Güzellerden güzel peygamberimiz, uğruna feda olsun ne varsa her şeyimiz.